Dünyaca ünlü modacı Hakan Akkaya, New York'ta bulunan showroom'u için koleksiyon çıkarttı. Kafa protezi Vuslateri, Hakan Akkaya'nın yeni koleksiyonu için Selim Akar'a çarpıcı pozlar verdi. Bir hayli özenilerek hazırlanan çekimler için Gonca Vuslateri'nin kafatası kalıbı alınarak protezi çıkarıldı. Kaşlar kapatıldı. Ünlü makyöz Burçin Göksin tarafından yapılan makyaj hileleriyle kapatılan kaşlar ile tamamlanan imajı hakkında başarılı oyuncu, kendini olduğu gibi kabul etmek, kendi hikayenin arkasında durmakla başlar mesajını yüklediğimiz bir çekim yapmak istedik, dedi. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.